Okulların açılmasına sayılı günler kala velilerin alışveriş telaşı da tüm hızıyla devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde sizler için ortalama bir kırtasiye alışverişinin kaça mal olduğunu hesaplamıştık. Çanta, defter, kalem derken velileri şimdi de kıyafet telaşı sardı. Peki ortalama bir okul kıyafetlerinin bu yılki maliyeti ne kadar?
dokuz yüzden başlıyor, iki bin, iki bin iki yüz, iki bin üç yüze kadar çıkıyor yani. O da dediğim gibi takımının, e, cinsine, kumaşına, parçasına göre değişiyor fiyatları.
Aslında
E, bizde şöyle bir uygulama var. Biz takım satıyoruz diye bir kaidemiz yok. Biz bütün ürünleri tek tek satıyoruz. E, bunun da sebebi zaten ortada yani maliyetlerin olması.
Ve satışlarımız da geçen seneye göre şu an yüzde elli düştü. Yani okulların açılmasına on gün var. on gün bile yok. Yani ilkokullar bir hafta sonra açılıyor. Ona istinaden mağazamızda görüyorsunuz sakinlik mevcut. Yani fiyatlar çok yüksek. Kırtasiye, çanta fiyatları. Yani müşteriler de fiyatlara tepkili biraz. bin liradan başlıyor. bin beş yüze kadar çıkabiliyor. Ama alım gücü düşük olduğu için takım satamıyoruz. Hep tek tek parça satmak, satmak zorunda kalıyoruz. Takımlar da bize bu sefer zarar yazıyor. Yani biz de elimizden geldiğince müşteriye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Boş çıkartmamaya çalışıyoruz.
Piyasa şartları belli, fiyatlar da arttı. İkisinin ortasını bulmaya çalışıyoruz. Talepleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Bazı firmalar dediğiniz gibi yüksek fiyatla çalışıyor. Biz mümkün olduğu kadar vatandaşın talebine karşılık vermeye çalışıyoruz. Fakat piyasa şartları hakikaten fiyatlar yükseliyor, yükselişe geçti. Tane tane satıyoruz. Müşterinin isteğine göre. E, Lacoste fiyatlarımız yüz elli liradan başlıyor. Pantolon fiyatlarımız da iki yüz liradan başlıyor. Bizim nispeten piyasaya nazaran biraz daha ucuz. Dediğim gibi.